Gayrı dayanamam ben bu hasrete. Ya beni de götür ya sen de gitme. Ateşin aşkına canım yakma çırağımı. Ya beni de götür ya sen de gitme. Ateşin aşkına canım yakma çırağımı. Ya beni de götür ya sen de gitme. Kışlanın önünde asker sesi var. Açın çantasını, acep nesi var? Bir çift pot ile bir defesi var. Ano Yemen'dir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep nedendir? Burası Muş'tur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir? Sana dertli derler arı, sana dertli derler arı. Başın hep dumanlı karlı, başın hep dumanlı karlı. Aslı'ya kavuşmak için, Aslı'ya kavuşmak için, Kerem seni aştı arı, Kerem seni aştı arı. Aman arı canım arı, Aman ağrı, canım ağrı. Başın hep dumanlı karlı, başın hep dumanlı karlı. Odam kireç tutmuyor, kumunu karmayınca. Odam kireç tutmuyor, kumunu karmayınca. Sevda baştan gitmiyor, sarılıp yatmayınca. Sevda baştan gitmiyor, sarılıp yatmayınca.